Başla. Hayır, sen hadi.
Çocuklar daha hızlı sizden. İki puan yedi Tepeli. Poyraz. Poyraz.
Geleceğimizin teminatı çocuklarımıza hem e, unutulmaya yüz tutmuş sokak oyunlarımızı hatırlatmak, öğretmek, e, hem de biz ebeveynlere, e, anne ve babalara e, eskiden oynadıkları, çocuklar, çocukluklarını yaşadıkları e, sokak oyunlarını tekrar hatırlatmak, onlarla e, güzel, eğlenceli vakit geçirmek için bugün buradayız. E, Gezici Kütüphane otobüsümüzde bu ve bu benzeri e, etkinliklerde devamlı Samsun halkımızın hizmetinde olmaya devam edeceğiz.
Çocuklar genelde ev içinde dört duvar arasında çok sıkılıyorlar. Burada işte çuval olsun, halat çekme oyunu olsun, seksek olsun. Ee, biz bunları sokakta oynuyorduk ama burada çocuklarımızla tanışmış oldu. Ee, ödül olarak kitap kazanması ona daha çok böyle kitaba yaklaştırdı.
Geldiğim için çok mutluyum. En sevdiğim oyun halat çekmeceydi. Sandalye kapmacada ikinci oldum. İkinci oldum.
Ödül olarak ben oynarken bana kitap verdiler. Oyunlar çok güzeldi. Annem babam da küçükken böyle oyunlar oynuyordu.